Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda, bu bir dizi analizidir. Kızılcık Şerbeti'nin yüz on üçüncü bölüm fragmanı yine izleyenleri ekran başına kilitledi. Bu bölümde sular durulacak gibi görünmüyor. Özellikle Doğa ve Fatih cephesinde yaşanan gelişmeler izleyiciyi ikiye böldü. Doğa'nın artık kendi ayakları üzerinde durma kararlılığı, Fatih'in pişmanlık dolu tavırlarıyla yeniden sınanıyor. Fragmanda dikkat çeken bir diğer detay ise, Abdullah Bey'in aile içindeki baskın tavrının yavaş yavaş çözülmeye başlaması. Ailenin iç dengeleri sarsılırken, Pembe Hanım'ın kontrolü kaybetmemek için verdiği çaba gözlerden kaçmıyor. Özellikle artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sözleri, önümüzdeki bölümün büyük yüzleşmelere sahne olacağının sinyali gibi. Ayrıca fragmanda kısa da olsa Nilay ve Mustafa'nın sahnesi dikkat çekiyor. İkilinin evlilikteki krizinin derinleşmesi hikayeye yeni bir yön verebilir. Sosyal medyada ise Nilay bu sefer gerçekten ayrılacak mı yorumları çoktan başladı. Son olarak Alev karakterinin geri dönüşüyle birlikte fragmanın temposu tamamen değişiyor. Alev'in söylediği tek bir cümle adeta taşları yerinden oynatıyor. Bu da gösteriyor ki yüz on üçüncü bölüm hem duygusal hem de dramatik açıdan oldukça sert geçecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Doğa ve Fatih barışmalı mı? Yoksa herkes kendi yoluna mı gitmeli? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Ben Erkan Oyunda.